Her zamanki gibi kurallar. Ve size laf ettiğinde bu kuralları gösterebilirsiniz eğer yanlış bir şey yapıyorlarsa. Selam millet, Alphan Ecevit.
Meriç Sevencan.
Ben Meriç'le Seka Skate Park'ta iki bin, sence ne zamandı? iki bin on dört mü?
Ee, yok iki bin on dört değil ya. iki bin on bir, iki bin on iki yılında falan.
iki bin on iki, sen doğru söylemişsin Göksel.
iki bin on iki.
Alman arkadaşlarımız da buradayken, Serdar buradayken, Kadir buradayken Meriç'i patene başlattık bir de, değil mi o gün seni?
Ee, yok o ben patene başlamıştım da ee, ilk zamanlarımda.
Sen agresif mi vardı, fit urban mı vardı?
Yok, normal öyle bir kırtasiye patenlerimiz vardı.
Dandy kırtasiye pateni vardı ve ona patene yani paten kaydırmışız, bu rampalardan atlatmışız. Ve hani şimdi burada denk geldik. Ben hatırlayamadım. Ondan sonra buradan bütün Alman arkadaşlarımıza İstanbul'a geri dönmüşüz. Orada kaymışız, Beşiktaş'ta kaymışız. Sonra
Ee, evine falan da geldi.
ev evime gelmiş.
<laughs>
Hani işte patenin kattığı şeyler. Bir, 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 bir sürü insanla tanışıyorsun ve böyle güzel anıların oluyor.
yedi yüz yirmide kaydık.
Hani unutuyorsun bazılarını, yapacak bir şey yok. Bugün amacım normalde size Seka'yı anlatmaktı. Ee, ama Meriç'le denk gelmişken bu hikayeyi de anlatmış olduk. O fotoğrafı da görüyorsunuz. Benim patenlerim atlıyor. Ben burada da takip çekimleri yaptım bu arada. O şey, sen görmüş müydün onu? Kamera yelekle, tamam, o başka seferde.
Yok görmedim.
Takip çekimleri yaptım yelekle falan. Bayağı çok maceramız oldu. Ve en son iki bin on dörtte geldim ben buraya. iki bin sekiz ilk zamanım Caner Koçyiğit'le. O zaman güzel kaymıştık. Şimdi iki bin yirmi birde bir daha geri geldik. Ve güzel anıları anıyoruz. Ve şimdi size Seka Skate Park'ı göstereceğiz.
Ya abi o kadar değişmişsin ki yemin ederim Eskişehir'de de kaydık seninle.
Harbi mi ya? Vay
<laughs>
Oha!
<laughs>
Hatta küçük bir box vardı şöyle bir tane Pelitli, Pelitli'nin
Adam bu.
Abi herif yürüyen bu, bu da
orada kaydık ya.
Nere lan?
az bu şey
Nerede?
Pelitli,
Aa,
yaşamamış yani.
Pelitli'nin orada kaydık.
Feritli nere lan?
Hatta kimler vardı şeyler, ee, birçok insan vardı, çok hatırlamıyorum inan ya.
Çağlar falan vardı. Vay be. Allah Allah.
<laughs>
Evet, paten insanları bir araya getiriyor. iki kere iki dört. Kaç yaşındaydın Meriç?
O zaman e, on üç on dört yaşındaydım.
O ilk tanıştığımda zaman sende. on dört yaşında Meriç'e patenlerimi verip Funbox'tan atlatıp sonra takla attırmışız. Bütün Alman arkadaşlarımız varken herhalde o zamanki motivasyonu hayal bile edemiyorum. Nasıl motive olup da kaydı. Şimdi denk geldik. Hani scooter'la o da bir gel- görmeye gelmiş Seka'yı ve Göksel'le de tanışmış. Benle tanışmış. Hatırlayamıyorum ama hani işte bu olayın en güzel şeyi hem bir, bir şeyler yapıp bir şeyler katıp birlikte bir şeyler yapıp güzel anılar sahibi olmuş.
Gel kolay.
Hani ben buraya en son iki bin on dörtte geldim. beş altı tane Alman arkadaşımla. Bayağı enteresan görüntüler çıktık, çıkarttık. Ondan önce iki bin sekizde Caner'le gelip kaydığımız oldu. Çok keyifli zamanlardı.
Evet, Seka Paten Parkı'nda birkaç gün Alphan ve Caner. Caner çıldırıyoruz. Şimdi burada yok yok. Burada şu köşede, şu köşede King Ledge var eğimli. Onun yanında handrail var. Enteresan bir spine var. Dediğim gibi bu yine mini. Şurada half pipe var. Half pipe. Bu en güzel şeyi, bu half pipe o kadar alakasızdı ki yani parktan o kadar uzaktı ki. Hani hiç gözümüze batmıyor, hiç rahatsız etmiyor, hiç girip uğraşmıyorduk bile. Hiçbirimiz sevmiyorduk half pipe'ta kaymayı. Ama yine diyorum, mini beklediğimden daha da yüksekmiş. Ondan sonra ben bu box'ı severdim. Şu box'ta çok kaydığım olmuştur. Bu handrail, şu handrail gayet garip bir handrail'di her zaman. Ha, korkutucuydu öbür tarafı drop olduğu için. Aa, birkaç hareket yapmışızdır. Hızlanılacak yer burasıydı. Quarter'dan ya da start box'tan hızlanıp gelip buraya grind'ini atar. İstiyorsan drop'lı ledge'e, istiyorsan eğimli curb'e ya da fun box'a ya da bu boruya. Hiçbir şey değişmemiş parkta. <laughs> Haritası, planı hala o aynı. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam burayı Boğaç yaptı. Boğaç'ın yaptığı en güzel parklardan biri. Çok orijinal bir park. Yine şu spine çok enteresan. Bu start box, bu şey, quarter'lar gayet iyi. Ve yine şu en çok kaydığımız yeri göstereceğim. Bu skate parkın ha, hani en sağlam yeri. Tabii ki de yine diyorum burasıydı. Bu King Ledge. Üstünde bunun boru vardı, yine boruyu çıkartmışlar. Artık herhalde boru koymazlar. Ne kadar ne kadardır önce başladınız? Ne kadardır sürüyor abi?
Şimdi biz e, ne diyeyim sana? Bu iki, ikinci haftamız, ikinci haftamız bu.
Bir haftayı geçti galiba. İkinci hafta.
O de alıyor değil mi zaman? Daha zaten şeyleri sökmek ayrı bir dert.
Ha, bunu sökmesi bir dert zaten.
Şimdi burayı burayı böyle bir sistem yaptık. Sonradan buna döndük işte.
İlk başta bu muydu? Aynen, bu yine kısa ömürlü.
Ama ama bunun üzerine bir ince daha gelecek.
Bir tane daha gelecek.
Bir ince daha gelecek.
Ha, bu şey zaten bizim mesela en büyük derdimiz. Evet, bir ince daha geldi mi tam doğru yerde oluyor o zaman.
Aynen.
Yoksa böyle dışarıda oluyor, tekerlekler çarpıyor.
Aynen.
Gidiyoruz.
Bir daha sekiz milim daha gelecek üzerine.
Tamam, yani zaten şey olarak eski yok. Konuda yapacak bir şey yok herhalde. Yine beş altı yedi sene sonra yine değişecek bunlar.
Yani.
Ama gittiği yere kadar. Ama inanın hani insanlar çok gereksiz şey şudur budur diye düşünüyor. Benim çocukluğum burada geçti.
Gereksiz olur mu ya?
Benim için o kadar değerli bir yer ki burası. Size anlatamam. Ben Almanya'dan arkadaşlarım gelip burada işte iki bin on dörtte kaydığımızda hepsi şok olmuştu. Çok hoşlarına gitmişti falan. Ben de YouTube videoları yapıyorum bu ekstrem sporlarla ilgili, skate parklarla ilgili. Onun için geldim dedim hazır şey yapmışız bir çekeyim sizi de şey yapayım dedim.
E, şimdi komple burası değişecek ya. Her tarafı yapıyoruz yani.
Ama şey aynı, harita aynı. Hiç bunun rampalar değişmeyecek. Bir de
Yok.
Yok, değişik.
üstü.
Aynen.
Evet, zaten o şeydi. Peki o, o onların yanına kapatacak mısınız? Şu iki tane eğimli şey var ya bunun gibi.
He.
Kapanacak onu.
Yana kapanacak değil mi? Okey. O, o çünkü sanırım yok diğerinde mesela o orası da açıktı diye hatırlıyorum.
Benim
Onlar kapalı olursa daha iyi oluyor.
belki de komple de kapı. Aslında şunları mesela açık bırakmayı düşünüyorlar ama burada burada bazı arkadaşlar geldi dedi sizin gibi yanlara adam vurur yara alır falan dedi.
Açık. Onda sıkıntı yok. O Hayır. Hayır. Hiç, hiç rampaların bu açık kapalı olma konusu yok.
Bu tarafta sıkıntı. Açık kalsa iyi olur, hava alıyor, çürüme olayı olur.
Şey değil çünkü bu. Hani bir yandan girecek hiçbir şey yok.
Mesela şunun yanı mesela istiyor mesela bak.
O Evet, ona ona koyulabilir mesela.
Bağlantılı ya, bağlantılı olan yerlerde
O şey olur. Ama hani şöyle söyleyeyim, inanın olmayan yerlerde var.
Bir sürü yurt dışında da böyle kapanmamış. Kapanırsa aynı dediğiniz gibi bir tık daha rahat olur. Mesela o rampanın şu şey, şey gibi ona da gerek yok. Bu box box'lara lazım. Box'ların üstünde kaydığınız için yani şu kutularda lazım ama onun ona da koyarsanız iyi olur.
Tabii tabii bunlar lazım abi.
Buna gerek yok.
İşte çok şey
Buna gerek yok.
Yani.
girer buraya.
Bunların dış bölümlerine kesinlikle hiç gerek yok.
Aynen.
Çok çöp girer bunun altına.
E çok evet o, o yapıyor ama şey olarak da delip ondan sonra zamanla da attıkları oluyor.
Onun için
Onlara başa çıkamıyoruz yani.
Ya çöp buraya da atıyor ya, orayı biraz daha temizlemek güzel olur işte ya.
şimdi şöyle oluyor. Mesela rüzgar oluyor, bilmem ne oluyor. Hepsini topluyor buraya.
Evet.
Evet.
Bir dünya çöp
Ya da şey
Evet bir de o
çıkartıyor orada.
yapıyor.
Aradan temizlemek de zor yani.
Yağmurdan sığınmak için giriyorlar altına, ateş mateş yakanlar da oluyor.
Tabii ya.
Altta.
ya her her her, her çeşit adam oluyor.
Ama bunun yanları kapanacak herhalde.
Ama abi yine Allah razı olsun, ellerinize sağlık. Hani çok çok iyi, çok güzel sevap işliyorsunuz ve iyi bir iş yapıyorsunuz.
Şu başlangıç rampaları yok mu?
Ha ha.
Onlar da ayrıca birer tane de ayrı dediler.
Ha.
Öyle istediler yani.
Ha güzel.
Bisikletçiler falan kaykaycılar öyle.
Normalde onlar ayrıymış mesela. Biz onu sökmeyeceğiz de ayrıca yapacağız iki tane daha küçük.
Evet ufak ufak
Çok güzel.
İstediğimiz yere çekeriz.
değişiklikler de olacak yani. Evet abicim yine ellerinize sağlık. <laughs> İnşallah uzun ömürlü olur bundan sonra yine. Evet Göksel İzcioğlu, senin düşüncelerin?
Bence çok güzel park. Türkiye'nin en güzel parklarından bir tanesi.
Kesinlikle.
Zaten şurada bu parkın imzası bu taraftır.
<laughs> Göksel de aynı şeyi söylüyor.
Handrail King Box efsanedir yani. Sırf buraya kaymak için geliyorduk hafta sonları Eskişehir'den.
Kaç saatte?
Yani o zaman ucuz trenle geliyorduk.
Kaç?
beş altı saatte geliyorduk.
Kaç kuruşa?
on bir liraya gidip geliyorduk.
<laughs> İki haftadır yapıyorlar.
on bir lira.
Herhalde bir iki haftası daha var buranın bitmesi için. Ama ondan sonra yine canavar gibi bir skatepark olacak. Evet, bu bölümde de Seka Skate Park'ı, Meriç'i tanıdık. Yine hatırladık. Göksel İzcioğlu'nu zaten hepiniz biliyorsunuz. Full maskeli kendisi. Linç yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Seka güzel bir skatepark. Boğaç'ın yaptığı ilk skateparklardan. Boğaç'ın yaptığı işte Ankara'daki yedi yüz yirmi skatepark. Bu skatepark. Bunlar özel güzel skateparklar. Umarım daha niceleri, daha iyileri gelir. Sağ olsun İzmit Belediyesi rampaları değiştiriyor. Ömürlerini uzatıyor. Çok değerli. Bazı yerlerde bildiğiniz gibi işte yıkıyorlar. Bir daha yapmıyorlar. O bize çok şey kaybetti. Burası Seka, İzmit, Koca, İzmit Kocaeli aynı mı oluyor?
E, İzmit, evet aynı.
İzmit Kocaeli Seka Skatepark. Burası da eskiden fabrikaydı. O <laughs> fabrikada gitmiş. Daha janjanlı bir yer olmuş.
İlk ona baktık zaten.
Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim ve hani mutlu oldum. Umarım siz de mutlu olursunuz. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Sen kalın.